Sayın seyirciler, yine bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Milletçe zor zamanlar geçirdiğimiz şu günlerde yine bir su bankası soyulmaya çalışıldı. Elinde avucunda kalan son sularını bankaya yatırmaya çalışan zavallı insanların mücadelesini ses kaydı da yapabilen güvenlik kameraları çekimlerinden izleyelim. Banka ortamı.
Bir numara. Bankamıza ne kadar su yatıracaksınız amcacığım? Ben bankamıza 1 litre su yatırmak istiyorum.
Vay be!
Demek zenginsiniz amca. Bankamıza 1 litre ve üzerinde su yatıran herkese pipet hediye ediyoruz. Buyurun. Sıradaki lütfen.
Şimdi aniden içeriye yüzü maskeli, eli tabancalı bir soyguncu girecek.
Kaldırın ellerinizi. Bu bir banka soygunudur. Çabuk bankadaki tüm suyu şuna doldur.
Tamam tamam, sakin olun. Bankamıza bugün yatan sadece 1 litre su var ama eski yıllardan kalma paralar var. Onlardan versem olur mu?
Ben parayı ne yapayım abla? Su istiyorum su. En iyisi şu müşterilerin ellerindeki su şişelerini alıp kaçayım.
Haydi millet, için sularınızı, yoksa buna kalacak.
Durun, kaldırın ellerinizi. İçerseniz ölürsünüz.
Ha, hay, içmezsek de susuzluktan ölürüz. Kurşunumu da yerim, suyumu da içerim.
Ya teyze sen galiba eceline susamışsın. Birazcık verin ne olur.
Nani?
Oley! Ne hallere düştük ya. Eskiden barajlarımız suyla dolup taşardı. Denizlerde, göllerde balık tutardık. Kar yağardı, kardan adam yapardık. Her çeşit meyve sebze yerdik. Şimdi ise bunlarla uğraşıyoruz. Tüh.
Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi insanlar susuzluktan ne yapacağını şaşırmış bir durumda. Uzmanlar zararın neresinden dönersek kârdır diyerek bundan sonra çevre sorunlarına karşı daha duyarlı olmamızı istiyorlar.